Bence siz beni dinleyin. Gerçekten. Alın bu elbiseyi, size çok yakışacak. Bu arada sağda 50 metre ötede çok güzel bir bebek mağazası var. Oraya gitmenizi de tavsiye ederim.
Şaka.
Sabah zor ettiğine göre demek ki konakta ilk gece zor geçmiş.
Nasıl olacak bu kadınla? Bahtiyar, ben her gün Azade'nin yüzünü görmeye nasıl dayanacağım?
Senin derdin bu mu Feraye? Senin derdin intikam.
Benim derdim oğlum. Ben Yaman'ın derdine merhem olmaya geldim.
Yaman'ın derdi de intikam. Elinden gelse bir kaşık suda boğar Azade bu oğlunu. Müsaade etme buna.
Oğlum için dünyayı yakarım ben.
Sıkıntı ne o zaman Feraye? Evladının yanındasın işte. Sahip çıkın birbirinize. Bu arabayı da kullanma artık. Çekelim benim oraya, orada dursun. Sakata gelmeyelim.
Kalp Yarası ATV'de.